Erdoğan. Tekrar dediğimiz gibi inşallah sakatlıksız, kazasız, belasız güzel.
2023 sezonu artık başlıyor ve biz de startımızı Narhane Dumlupınar Spor'la verdik. Dumlupınar Spor'la verdik. Yanımızda Dumlupınar Spor'un genç başkanı Mustafa Toygun var. Evet başkan, sezonu açtık. Neler söylersin?
Orhan abicim yine hoş geldin öncelikle. <clears throat> Geçen yıl çiçeği burnunda bir başkandık. Bu yıl biraz daha tecrübeli başkan olarak karşındayız. Geçen yıl istemediğimiz şekilde playoff'a katılamadık. <clears throat> Bu sene biraz daha tecrübeliyiz. İyi bir ekip kurmak için erken kolları sıvadık. Zaten camiamız da büyük bir camia. Bizden başarı bekliyor her zaman. Allah'ın izniyle bu sene inşallah elimizden geldiğince taraftarımızı çok memnun edeceğiz. Başarı dolu bir sezon geçireceğiz inşallah. Öylelikle start veriyoruz. Yine seninle start veriyoruz. Öncelikle sana da teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda oluyorsun. Amatör kulüplerin her zaman yanındasın yani. O konuda sana yine teşekkür ediyorum. Bu sene de dediğim gibi işte abi görüyorsun ekibi topladık. İyi bir ekip topladık. Start vereceğiz. Takımca bir toplantı yapalım dedik. Ondan sonra idmanlarımıza başlayacağız. Erken kalkan erken yol alır.
Evet, Maraş Paça'nın sahibi Mehmet Uyduran var.
Evet.
Mehmet abi mi organize etti bu geceyi?
Sağ olsun, ona teşekkür ederiz. Bundan sonra Kasaplar Odası Başkanı Mehmet Uyduran'a bizim her zaman yanımızda oldu. Yani kurulduğumuzdan bu yana takımda da yer almıştı zaten geçmişte. Ne zaman arasak bizi boş çevirmiyor. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. <clears throat> Maraş Paça ailesine teşekkür ediyoruz. Bizi çok iyi ağırlıyorlar, ağırladılar. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Mehmet Uyduran abime. Sağ olsun, var olsun.
Biliyorum ama yine de sormak istiyorum. Narhane Dumlupınar Spor'un hedefi nedir?
Ya biz her zaman şunu diyorum ben. Normal şartlarda işte büyük bir camiayız. Amatöre sığmayacak kadar aslında büyük bir camiayız. Köklü bir kulüp, 50 yıla dayanmış bir kulüp. Her zaman şampiyonluk hedefleyerek yola çıkıyor bu kulüp. Bu sene de hedefimiz inşallah şampiyonluk.
Teşekkür ediyorum. Yanımızda Dumlupınar Spor'un tecrübeli teknik direktörü Hasan Balkan var. Hocam yine yeni bir sezon. Yine hedef şampiyonluk. Neler söylersiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle Orhan Bey yemeğimize katılıp bizlere şeref verdiğiniz için. Evet, inşallah Allah mahcup etmez. Güzel bir oluşum var. Dumlupınar en eski camilerimizden biri biliyorsunuz futbol anlamında. Bu sene de daha iyi kadro yaptığımızı düşünüyorum. Bazı birkaç eksiğimiz kaldı ama inşallah oraları da doldurduğumuz zaman iddialı bir şekilde lige gireceğimizi düşünüyorum.
Hocam Hangi mevkiler eksik?
Yani şu anda belki bir stoper, duruma göre bir sol bek daha almayı düşünüyoruz. Belki bir üçüncü kaleci almayı düşünüyoruz. Onun haricinde 21-22 tane oyuncumuz hazır.
Peki hocam, size bu soru sormak biraz mantıksız ama hedef herhalde yine.
Hedef tabii ki Allah'ın izniyle öncelikle tabii ki geçen sene yarı devrede gelmiştik hemen hemen biliyorsunuz. Biraz daha yapılanmanın başında falan bulunmamıştık. Bu sene inşallah daha sağlam ve istediğimiz noktalara takviyeler yapıp daha iyi çalışıp eksiklerimizi giderip inşallah dediğimiz gibi önümüzdeki yıl en azından bir yine final oynamayı düşünüyoruz.
Hocam, Kahramanmaraş Spor'dan sonra bu memleketin en ateşli taraftarı diyebiliriz Nahırönü taraftarları için. Onlara neler söylersiniz?
Evet, Nahırönü diyelim, Dumlupınar diyelim. İnşallah o bölgedeki bütün eski yeni bütün futbol severleri tekrar kulüplerini desteklemeye davet ediyoruz. İnşallah geleceklerine ve desteklerini tam olarak vereceklerine de inanıyoruz. Tabii burada iş bize de düşüyor. Biz başarılı sonuçlar aldıkça onların zaten sahaya gelmelerini diyelim, desteğe gelmelerini maddi manevi her anlamda kapıyı açacağımızı düşünüyoruz. O anlamda zaten bir tereddüdümüz yok. İnşallah fazlasıyla bizi destekleyecekler. İnşallah biz de onları mahcup etmeyeceğiz.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, şimdi yanımızda Dumlupınar Spor'un başkan yardımcısı Esabil Nedirli var.
Çok sağ olun.
Esabil abi, yeni sezon, yeni heyecan. Senin de görüşlerini alalım.
Vallahi yeni sezon, yeni heyecan. Her zaman biliyorsun Nahırönü Dumlupınar Spor her zaman başa oynayan bir takımdır. Biz de elimizden geldiği kadar bu takıma destek ve gönlümüzü veriyoruz. Biz tüm dostlardan Nahırönü Dumlupınarlıyım diyen herkesin bu takıma bir şekilde destek olmasını istiyoruz. Hedefimiz bu sene şampiyon olmak, olacağız da inşallah.
Peki istediğiniz desteği alıyor musunuz?
Mahalleli esnaflardan, eşten, dosttan sağ olsunlar desteklerini alıyoruz. Tabi almadığımız kişiler, insanlar da var. Onlar da bizim her zaman yanımızda olduklarını biliyoruz. Gönüllerinin bizimle olduklarını biliyoruz. Maddi olarak belki yanımızda olmayabilirler ama manevi olarak her zaman yanımızda olduklarını biliyoruz. Onun için yine yeniliyorum ben. Her zaman her kesimden herkesin desteğini bekliyoruz biz bu takıma. Bu takım Kahramanmaraş amatör futbolunun yani efsane olmuş bir takımıdır. Bu takıma sahip çıkalım, bu takımı yaşatalım arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Nahırönü Mahallesi'nin, Dumlupınar Mahallesi'nin abilerinden Kasaplar Odası Derneği Başkanı Mehmet Uyduranlar bu geceyi takıma ikramda bulundu. Neler söylersiniz Sayın Başkanım?
Öncelikle hoş geldiniz.
Bugün Dumlupınar Spor Başkanımız, yönetici kardeşlerimiz dedi ki sezon başlayacağız inşallah. Bununla Maraş Paça'da bir açılış yapalım söylediler. Biz de her zaman tabii Naharönü'nün oluşumuzdan, mahallemizin tam olduğundan Naharönü'nün sevdası bizde bir başkadır. Bunu biliyorsunuz. Biz de tamam dedik. Bugün güzel bir atmosfer olmuş. Yemeklerle beraber, sohbetlerle bir açılış muhabbetinde hep bir araya getirme. Spor biliyorsunuz insanları kaynaştırma, bir araya getirme. Biz de Allah'ın izniyle elimizden geldiği müddetçe özellikle de mahallemizin tamamını Harun Spor'a her zaman maddi manevi her zaman önceki olduğu gibi şu anda da aynı, bundan sonra aynı desteklerimizi gönül çerçevesinde devam edeceğiz.
Başkanım, artık mahalleler büyüyor, mahalle kültürü artık kalmıyor ama siz böylelikle mahallenize daha çok sahip çıkıyorsunuz.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi burada her zaman bunu söyledik. Sporun, amatörün en büyük ruhlarından biri mahalle takımlarını, mahallede yetişen genç çocukları. Bunu eski yıllarda spor camiasının hepsi bilir, büyüklerimiz, bizler yıllarca amatörde top oynadık. Mahallede bir kaynaşmaydı. Tabii mahalle kültürü biraz biraz bitiyor ama biz bunu canlı tutmaya çalışıyoruz. Sağ olsun bu işleri biliyorsunuz, gönül işi. Maalesef amatöre çok destek gelmiyor. Yani arkadaşlara saygı duyuyoruz. Ellerinden geldiğince, gönlünü bildiğince bir birlik beraberlik içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama bizi ne mutlu ediyor? Biz her zaman Patıbar Stadı'na gittiğimiz zaman bir Naharönü olarak mahallemizin insanları mahalleden göçse de maçlarda, ortamlarda buluşuyoruz. Bizi mutlu ediyor.
Teşekkür ederim başkanım.